Yeni bir Clash Royale videosundan daha hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün oyuna süper kart çekilişi etkinliği geldi. Hemen şöyle savaş diyerek ilk rakibimizi bulalım. Ben de ilk rakibi bulurken size süper kartların olayını anlatayım. Burada böyle Tesla'mızı alalım. Süper kartların olayı, her bir süper kartın farklı gücü var. Mesela büyülü okçu rakibin kartını kendi tarafına geçirip kendi tarafına vurduruyor. Sonra böyle barbar, evet gördüğünüz üzere süper mini Pekka var. Bu her şeyi tek vuruşta alıyor. Ondan sonra barbar şeyi var, havanı var. O da sürekli barbar atıyor. Normal bizim bildiğimiz havan gibi. Onun harici süper cadı falan var. Biz burada yine şöyle kraliyet domuzlarını alalım. Hepsinin dediğim gibi böyle farklı farklı özellikleri var. Bunların hepsini tek videoda anlatmak mümkün değil ama video boyunca karşıma geldikçe aldığım kartları, oradaki kartları anlatmaya çalışacağım. İlk rakibimizin adı da Simos'muş. Şöyle biz hemen adama bol şans diyerek başlayalım. Bu Süper Mini Pekka'nın en güzel olayı her şeye tek atıyor yani. Kuledir, ne bileyim böyle normal Pekka'dır falan hepsine tek atıyor. Şöyle biz arkadan mızrak goblinle şey savunalım. Madenci. Ki anlatmaya çalışırken adamın hangi kartları aldığını da pek göremedim. Bakalım acaba hangi süper kart aldı. Onlara da pek bakmadım. Tamam, çok güzel, orada fişekçiyi kestik. Şöyle bir domuzcuk atağına gidebiliriz. Adam elektro dev almış. Elektro devi süper mini Pekka'yı şimdi tek atacağız. Birazdan siz de göreceksiniz. Elektro dev gelsin. Ki sağ taraftan çok güzel hasar verdik. Hala da vermeye devam ediyoruz. İşte adamda süper şövalye var. Süper şövalyenin olayı da böyle bütün kartları koruyor. Yani kendisi bir karta vurmadıktan sonra. Şöyle süper mini Pekka'mızı atalım. Bak işte gördüğünüz üzere şövalye orada herhangi bir karta vurduktan sonra koruma özelliği gidiyor. Yani kartları hasar almaya başlıyor. Şöyle korumalar atalım. Baksanıza mini Pekka her şeye tek atıyor, süper mini Pekka. Yani şu an adamın o kulesini düşürdü. Bakın <laughs> madenciye de tek attı. Ayrıca kendine sürekli can depoluyor. Yani şifa basıyor. Tam adama iyi oyuncu diyebiliriz. İlk rakibimizi çok kısa bir sürede aldık. Umarım sürekli elimize süper mini Pekka gelir. Aşırı işe yarıyor. Ben hemen sıradaki rakibimizi de bulayım arkadaşlar. Sıradaki rakibimizi de bulduk arkadaşlar. Pipi Mini diye bir adam geldi. Herhalde küçük pipili. Neyse ben tekrardan şunu söyleyeyim size arkadaşlar. 1000 abone olduğumuzda bir kişiye çekilişle Royal Pass vereceğim ve 1000 aboneden sonra düzenli olarak ödüllü turnuvalar yapacağım. Burada ne alabiliriz? Burada biz şey alalım. Mega Minyon alalım. Burada kraliyet paketini almayı tercih ettim. Burada acaba adam ne aldığına dikkat etmedim ki yine konuşacağım diye. Neyse, büyülü okçuyu alalım. Burada balıkçı iş yapar. Aldığı kartları çekeriz. Evet, yine benim adamım geldi. Süper Mini Pekka. Burada biz kraliyet devi alalım. Kraliyet devi daha mantıklı. Diğerlerini alıp destemizi çok ağır yapmaya gerek yok. Hatta şu an 4 iksir ortalaması var destenin kraliyet devini aldıktan sonra öyle oldu. Ben şöyle arkadan bir gece cadısıyla çıkmayayım. Sol taraftan büyülü okçuyla çıkayım. Evet, küçük pipili adamı birazdan yeneceğiz. Sonrasında duruma göre cellatın kafasına bir kraliyet paketi atalım.
Tamam, şöyle bir barbarlara şey atalım. Alev topu. Sonrasında Mega Minyon orada gerekli savunmayı yapacaktır. Tamam, şimdilik şifacıya bir şey yapmaya gerek yok. Şifacıyı balıkçıyla çekeriz. Tamam, şöyle balıkçıyla şifacıyı çekelim biz. Tamam. Şimdilik biraz iksirimiz olsun diye bekliyorum. Şu an 2x'e girince kraliyet deviyle atak yapmaya başlayacağım. <laughs> Balıkçı onu mu çektim? Neyse tamam. Şöyle bir kraliyet paketi. Sağ taraftan süper mini Pekka'yı gönderiyorum. Daha prenses orada kuleye odaklanması iyiydi. <laughs> Mini Pekka yine her şeye tek atmaya başladı. Ya aşırı güçlü bir süper kart. Baksanıza hemen adamın sağ kulesine tek attı. Bu süper mini Pekka'nın yani normal oyuna gelmesin ama bu süper kart etkinlikleri geldiğinde gerçekten çok işe yarıyor. Aşırı seviyorum bu süper mini Pekka'yı. Ben hemen yine sıradaki rakibimizi bulayım arkadaşlar. Bu maç da çok kısa sürdü. Evet, sıradaki rakibimizi bulduk. Bu sefer Meme ATC diye bir adam geldi. Biz burada ne alalım? Duvar yıkıcı alalım. Destemiz biraz hafif olsun. Burada oduncu alabiliriz. Kıvılcım alsam mı diye çok düşündüm de. Fişekçi alayım ya. Hafif desteğe dönelim. Seri seri çeviririz. Burada ben süper büyülü okçu alacağım. Adamın kendi kartını kendine çeviriyor. Zaten birazdan da oynarken göreceksinizdir. Zaten bilenler süper kartların olayını biliyordur. Ben bilmeyenler için tekrardan anlatıyorum. Burada yine balıkçı alayım. Balıkçı iş yapıyor. Artı bir de bir büyücü alalım biz burada. Tamam. Adam şeyde bu bir ara iki kişilik şey vardı. Onda rozet almış galiba. Bol şans diyerek başladım. Şöyle duvar yıkıcıları ortadan bölerek gönderiyorum. Tamam, duvar yıkıcıları saldı. Tamam, arkadan Valkyrie çıktığına göre ben fişekçiyle çıkabilirim. Tamam, fişekçi gidiyor. Acaba önüne bir kart sıkıştırır mı? Şöyle ben balıkçı atayım. Valkyrie çekelim orada. Fişekçimiz hasar yemesin. Tamam, gayet güzel oldu. Fişekçiyi ana kuleye açtırmayı akıl edebilir mi? Etti. Tamam, ben şöyle bir süper büyülü okçu kullanayım. Sonrasında bir büyücü. Tamam, balonu da bizim tarafa çevirdi. Gayet güzel. Sonrasında şöyle bir oduncu.
Hadi büyülü okçu, tamam. Şöyle bir tomruk gönderelim. Gönderdik ama pek bir işe yaramadı. <laughs> Baksanıza burada neydi? Süper şövalyenin gücünü biz kendimiz kullanıyoruz. Tamam, o taraftan gayet güzel iş yaptık. Sonrasında şöyle arkadan fişekçiyle ama adamın kulesinde kendini döndürüyor değil mi? Öyle bir sıkıntımız var. Tamam, ben şöyle arkadan yine bir süper büyülü okçuyla çıkayım. Tamam, adamın hemen bir kulesini düşürdük. Adam acaba maçı salar mı? Şöyle bir büyücü atalım. Sonrasında şu şövalyenin koruma özelliğini götürelim. Tamam, şimdi Valkyrie'ne bizimkilere dönünce süper büyülü okçu şey yaptı. Adam herhalde maçı saldı. Tamam, adama iyi oyun diyelim. Ben şöyle fişekçi atayım. Adam maçı salmış zaten. Ve hemen yine sıradaki rakibimizi bulup geliyorum arkadaşlar. Evet, sıradaki rakibimizi bulduk. Karşımıza Ale diye bir adam geldi. Ben burada buz büyücüyü almak istiyorum. Sonrasında normal büyücü alalım. Burada barbar şeyini alacağım. Havanını alacağım. Yine balıkçıyı alıyorum. Balıkçı bayağı iş yapıyor. Top alalım. Top arabası 3 iksire gayet güzel sanmış. Burada okları alacağım. Sonrasında bir dondurma alalım. Sonrasında burada bir de kraliyet domuzu alalım. Biz kraliyet domuzları iş yapar. Adama bol şans diyelim. O da umarım bugün seçecek diye tahmin ediyorum. Tamamdır. Şu an maç başladığına göre ben önden bir kraliyet domuzlarını ikiye bölerek çıkmak istiyorum. Adam direkt 1x'te golem atağına gelinmez ki. Neyse, ana kulemizi açtırırız. Sıkıntı yok. Şu arkadan bir buz büyücü atalım. Süper mini Pekka hiç iyi olmadı burada. Şöyle savunabildiğimiz kadar savunalım da. Öldürdük herhalde ya. Tamam, süper mini Pekka'yı öldürdük. Bu iyi oldu. Balıkçı tamam, çok güzel. Ana kulemizi de açtırdık. Ben yine sağ tarafta balıkçımız varken kraliyet domuzlarını atmayacağım. Vazgeçtim. Biraz iksirimiz olsun diye bekliyorum. Şu an barbar fırlatıcıyı atmayı planlıyorum. Şöyle bir top dikelim Valkür'e karşı. Sonrasında şöyle bir barbar fırlatıcıyı böyle koyalım. İlk önce Valkür görsün. Şöyle bir oklar. Tamam, şimdi barbar fırlatıcı kuleye odaklandı.
Atalım biz burada. O yaşlı cadının domuzlarını öldürelim. Tamam. Şöyle bir balıkçıyla golemi bu tarafa çekelim biz. Aa, yaşlı cadıyı da öldürmüşüz. Gayet güzel. Şöyle bir top atalım. Golem 3 kuleye gitmesin. Sonrasında bir buz büyücü. Tamam, savunmayı gayet güzel kurduk burada. Tamam, balıkçı da onu çekti. En azından kuleye bir vuruş az yaptı. Şu an 2x'e de giriyoruz. Biraz iksirimiz dolsun diye bekleyelim. Şu an barbar fırlatıcıyı böyle atıyorum. Şu an buraya dondurma atacağım. Sonrasında büyücü. Tamam, daha da başka bir şey atmaya gerek yok. Süper Mini Pekka zaten kuleye vurmadı. Yani savunmayı da çok güzel yapıyorum. Adam yine golem atağına geliyor. Şöyle bir top dikelim biz. Şöyle arkadan bir balıkçı. Şöyle kraliyet domuzları. Sonrasında bir barbar fırlatıcı atıyorum. Da balıkçı. Neyse tamam, balıkçıyı ben yanlış attım. Balıkçının suçu yok. Şöyle donduralım. Zaten 6 saniye kaldı. 6 saniye kaldı. Süper Mini Pekka gelip kuleye vurmaz mı? Yok. Tamam, adam iyi oyundu diyebiliriz. Sonunda gayet güzel bastırdı. Hatta biraz daha zaman olsa maç alabilirdi. Ben hemen yine sıradaki rakibimizi bulayım arkadaşlar. Evet, sıradaki rakibimizi bulduk. İtalyan bir oyuncu geldi. Ben burada okları almak istiyorum. Yine balıkçıyı alacağım. Balıkçı bu videoda çok güzel iş yaptı. Topu alalım. 3x'e güzel bir savunma yaparız. Burada yine ben büyülü okçuyu alacağım arkadaşlar. Mezarlık mı? Havan mı? Havanı alalım. Burada Dart Goblin'ini alalım. Sonrasında kraliyet paketi. Bir de bir ne alsak? Kıvılcım iş yapar mı? Ya da anka kuşu. Anka kuşunu alacağım ya. Destemizi ağır yapmanın bir mantığı yok. Evet. T-Spakko. Şöyle bol şans diyerek yeniden başlayalım biz. Şöyle bir Dart Goblin'i göndereyim. En azından vurabileceğimiz hasarı vuralım biz burada. Çarpma Dart. Ama gerçi Dart orada bir tane hasar yiyor. Çarpmanın tek atması normal. Şöyle bir havan kurayım. Şöyle bir anka kuşu. Kraliyet paketiyle orada şey tutarız. Prensese. Tamam. Gerekli savunmayı yaptık zaten. Ki hatta 700 hasar da verdik adama. Tamam, şu an iki tarafa da gerekli hasarı verdik. O büyülü okçu bir tane vurur, ikinciyi vurmaz. Sonrasında ben arkadan bir süper büyülü okçuyla çıksam mı çıkmasam mı diye çok kararsızım. Onun yerine balıkçı atalım biz.
Tesla açılmadan Dart Goblin Tesla'yı görmez, o yüzden Dart'a şuradan basmak istemiyorum. Adam balıkçıya şey atıyor. Alev topu atıyor. Ben hemen şöyle arkadan süper bir okçuyla çıkıyorum. Sonrasında bir havan kuracağım. Acaba süper kart olarak ne aldı? Onda yine hiç dikkat etmedim. Şu anka kuşu atalım. Şöyle okları gönderelim. Prenses erken ölsün. Tamam. Sağ tarafa 1000 hasar verdik. Bu gayet yeterli bizim için. Valkyrie'ye başka bir şey atmaya gerek var mı? Şöyle bir top atalım. Hasar yemeyelim. Hem Valkyrie bu tarafa gelmiş olacak hem de topa vurmaz. Şu an bir Dart Goblin atıyorum. Zaten 2 iksir. Tamam, en azından pasif pasif hasarlar vermekte fayda var. Şu an 2x'e giriyoruz. Ben yine bir havan atağını çıkacağım. Şöyle bir süper büyülü okçu. Tamam. Havan keşke bir tane vursa. Şöyle anka kuşu atalım. Ya adam da gayet iyi oynuyor ama hasar olarak bayağı öndeyiz. O zaman 1300 hasar vermişiz. Şöyle arkadan balıkçıyla çıkıyorum. Sonrasında yine bir kraliyet paketi atacağım orada şeyin kafasına. Balıkçı onu çekme. Şöyle bir oklar. Orada büyücüleri öldürelim. Tamam, gayet güzel hasar verdik. Şu arkadan süper büyülü okçuyla çıkıyorum ben. Anka kuşu. Bir de bir Dart Goblin atıyorum. Ama Dart Goblin orada şeyi kesti. Prenses kesti. Bu gayet güzel oldu. Anka kuşu da kuleye sağlam hasar verdi. Şöyle arkadan yine ben balıkçıyla çıkıyorum. Şöyle bir kraliyet paketi atalım. İnşallah bugün yetişir. Tamam, yetişti. Sonrasında arkadan bir süper büyülü okçu. Şöyle bir havan dikelim. Şöyle bir anka kuşu. Sonrasında bir balıkçı. Adam süper büyülü okçuyu gördüğü yerde direkt kafasına alev topu artı şeyi indiriyor. Çarpmayı indiriyor. Yani büyücü orada sen havana nasıl odaklandın? Şöyle bir oklar. Prenses erken ölsün. Da adam hasar olarak öne geçti kuleye alev topu artı çarpma atarak. Ben şu arkadan Anka'ya çıkıyorum. Şöyle havan atayım. De havanı yanlış attık. Neyse tamam, sıkıntı yok. Havan en azından orada kuleye odaklandı. Sonrasında şöyle bir balıkçı. Artı bir süper büyülü okçu. Şöyle bir oklar.
Tamam, havan kuleye bir tane daha vurursa benim işime yarar. Vurmadı. Canı sağ olsun. Şöyle bir dart goblini. Artı anka kuşu. Da yok. Orada gitti süper büyülü okçuyu gördü. Şey, normal büyülü okçuyu gördü pardon. Şöyle bir kraliyet paketi. Şöyle bir oklar. Burada süper büyülü okçu atmaya gerek bile yokmuş. Şöyle ben yine havanı kuruyorum. Sonrasında bir dart artı anka kuşu yapıyorum. Şöyle bir oklar. Havan. Umarım kuleye odaklanmışsındır. Yok, kuleye odaklanmamış. Şöyle bir süper büyülü okçu. Havan kuleye bir tane vursan yetiyor bana. Vurmadı. Canı sağ olsun. Tamam, güzel. Yok, alamadı. Tamam, adama iyi oyun diyelim. Adam da sonuna kadar gayet iyi direndi. Beni de bayağı zorladı. Gayet çekişmeli ve güzel bir maçtı. Ha, <laughs> değil mi? Bak. Saçma sapan emoji atıyorsunuz. Keşke şu oyuna bir tane horoz emojisi gelse tavuk emojisine karşılık. Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik. Yani süper kart çekiliş etkinliği böyle güzel, eğlenceli bir etkinlik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Tekrardan söylüyorum. 1000 abone olduğumuzda bir kişiye çekilişe Royal Pass vereceğim. Ve 1000 aboneden sonra düzenli olarak ödüllü turnuvalar yapacağım. Umarım siz de abone olarak bu çekilişlere, turnuvalara falan katılırsınız. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.